Silahlı saldırı şüphelileri yakalandı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde emniyet ekiplerinin titiz gerçekleştirdiği çalışmalar sonucunda ateşli silahla yaralama ve suçluyu kayırma olayının şüphelileri olduğu belirlenen 3 kişi yakalandı. Edinilen bilgilere göre 1 Haziran 2024 tarihinde İskenderun Hürriyet Mahallesi'nde meydana gelen ateşli silahla yaralama ve suçluyu kayırma olayının şüphelileri Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince kovalamaca sonucu yakalanarak gözaltına alındı.
Kaldır onu Murat abi.
Sürerek sürerek.
Şüphelilerin ikametlerinde yapılan aramalarda 35 gram esrar, olayda kullanılan eşofman, kamera kayıt cihazı, 3 adet cep telefonu ve 1 adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Ayrıca, yakalanan şahıslardan A, K'nin 6136 sayılı kanuna muhalefet, tehdit ve mala zarar verme suçlarından 5 ayrı dosyadan arandığı ve toplam 1 yıl 11 ay hapis cezası ile 2000 TL para cezası bulunduğu tespit edildi. Adli makamlara sevk edilen şahıslar, tutuklanarak cezaevine gönderildi.